Bugünkü sesimiz O sesi. O sesini öğreneceğiz birlikte. O sesi. Siz de söyleyin. O. O sesini söylerken ağzımız yuvarlak oluyor. O şeklini alıyor zaten ağzımız. O. O. Bakın O. Tekerlemeleri söylerken nasıl başlarız tekerlemelere? O diye başlarız. O, piti piti diye başlarız. Hep başında O deriz sayışmalara başlarken. Oradan aklınızda tutabilirsiniz. O. O sesinin yazılışı nasıl? Bu şekilde. O harfimiz. Tıpkı ağzımızın aldığı şekil gibi yuvarlak O şeklinde. Şimdi O sesiyle başlayan kelimeler düşünelim. Siz de düşünün. Benden önce bulursanız ailenize söyleyin. Ot. Ot. O sesiyle başlar. Ot. Tekrar edin. Ot. Orman. O sesiyle başlar. Orman. Orman. Otobüs. O sesiyle başlar. Otobüs. Başka ne var? Başka. Ok. O sesiyle başlar. Ok. Şimdi O sesini birleştirmeyi öğrenelim. Daha önceki seslerimizle O sesini birleştirip heceler oluşturalım. O, L. Birleştirelim. O, L. Ol. O, N. On. O, N. On. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.